Merhabalar, ben OnurAlp.
Ben Sude.
Utandı. Ee, biz bu ay bir challenge'a giriyoruz artık. Bu işe milat verelim yani bugün itibariyle.
Dobişler olarak.
Bugünün tarihi nedir Rengin?
yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir.
sekiz Ocak iki bin yirmi bir
Hadi bakalım.
<laughs>
tarihinde challenge'a giriyoruz. Tam bir aylık.
Biz bunu sekiz, sekiz gün önce başlamayacak mıydık yirmisinde?
Başlayamadık işte, başlayamadık.
<laughs>
Bir ayda kim daha çok kilo verecek?
Hadi bakalım.
Birazdan tartılıyoruz, bakıyoruz ve start veriyoruz. Yani yirmi sekiz Şubat'ta kadar kim daha çok kilo verecek? Büyük bir iddia da var işin ucunda.
Nedir iddia?
O sürpriz, o sonrasında.
Tamam.
İşin finalinde. Rengin de merakla, heyecanla bekliyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Şimdi tartılmaya geçiyoruz.
Dur.
Evet, şimdi oldu. yüz on beş nokta üç. Tamam, şimdi oldu. Demin hatalı tarttık.
Ben halının üstünde iki falan doksan beşe doğru bekliyorum.
altmış bir çok.
Öyle bir şey bekliyorum şu an.
Allah kahretsin ya.
Rengin senin kilonu da gö- gösterelim kameralara.
Ben doksan civarı bir şey bekliyorum. Babam arıyor. Videoyu mu atlatabilir miyim? Bir gider misin? <laughs>
Hayır hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hadi hadi hemen tartıl. Bak
Hadi.
Hayır, çıkmak istemiyorum.
ben altmış bir kilo olmuşum.
Bir şey diyeceğim.
Bak
Ben bunu,
Ben elli iki
kızın şoku.
ben bunu çıkaracağım, bekleyin.
kiloydum. Ben elli iki kiloydum. altmış bir olmuşum diyorum.
Resmen üç yüz gram üç yüz gramdır diye şey çıkardı. Poları çıkardı.
Aslında bir tuvalete de mi gitsem diye düşünüyorum şu an. Ben şu an doksanlarda bir şey bekliyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hazır değilim. Bak bozuldu. Ya ne? Niye bozulmadın?
Hazırız, bekliyoruz.
Hayır ama çok hainsin şu anda.
Hadi.
doksanlarda evet bak. Ben doksan dört doksan beş falan bekliyordum.
doksan bir nokta beş. doksan bir nokta beş.
Of, doksan kilo ne demek ya?
Ben bir daha tartayım.
Rengin tribe girdi. Tekrar tekrar tartılıyor.
Abicim hava aldıkça sanki kilo alıyormuşum gibi. Az önce daha az çıkmıştı.
Bir şey diyeceğim, doksan diyorum şu an. Ben hala şoktayım.
Evet arkadaşlar. Kiloları gördük.
Bir insan
Ama bir
yüz on beş.
nasıl doksan kilo olabilir Rengin?
Sakin sakin, dur bir dakika. yüz on beş doksan bir nokta beş.
doksan de bari sen ona. Sen kaç? yüz on beş dedin değil mi?
No, ne? yüz on beşim ben.
yüz on beş buçuk çık bakayım bir daha.
yüz on beş nokta üç.
bir
Bir daha çık.
Tam küsuratlı mı kalıyor?
on kilo almış.
yüz on beş nokta üç.
Hayır hayır. Düzleyelim diye diyorum.
Ya düzlemeyelim. yüz on beş nokta üç doksan bir nokta beş. Bir aylık challenge.
İnanmıyorum ya.
yirmi sekiz Ocak yirmi sekiz Şubat arası. Görüşmek üzere. Kim daha çok kilo verecek?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir insan nasıl doksan kilo olur?
Bir şey söyleyeceğim. Challenge'ınıza ben de katılıyorum.
Tamam.
on kilo vereceğim. on beş kilo vermem lazım. Benim boyum kısa çocuklar.
Sude Hanım, bugün menümüzde ne var?
Bugün benim menümde Tortil, tortellini adını <laughs> söyleyemediğim
Evet.
zımbırtı ve falafel. Seninkinde de falafel ve et.
Hayır. Bir tane ben oradan bir tane iki tane alırım maksimum ama et var. Bir de azıcık meze var. Sude bugün rejimi bozdu iyice. Rakı da içiyor.
Cık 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 cık.
Ne kadar ayıp. Bak bakayım bir. Evet arkadaşlar. Challenge'ımız devam ederken Sude'ye ben bir hafta tolerans tanıdım. Bir hafta avans verdim. O işte önce bir hafta on günde iki kilo verdi. Ben de üç günde iki kilo verdim. Şimdi bize salatalarımızı hazırlıyor. Merak ediyorum. Acaba nasıl olacak?
Seninkine çok yağ koydum.
Zeytinyağı yani sonuçta. Ne olacak? Hiç önemli değil. Vallahi ben bugün evde oturmadım bütün gün boş boş. Sonra arkadaşıma gidip de orada da oturmadım boş boş. Bütün gün sokaklardaydım. Oradan oraya, oradan oraya. Hep koşturmaca geçti.
Aferin sana.
Aferin falan. Yakın metre söyle bir de.
Aferin sana.
Yanaklara söyle. Herkese merhaba. Challenge'a başlamıştık. Tam bir ay oldu. Bakalım bir ayda kim daha çok kilo verdi diye. Tartım günü geldi. Şimdi Sude'yi bekliyorum. O geldiğinde çekeceğiz ve göreceğiz bakalım kim daha çok kilo vermiş. Benim verdiğim kilo şu an net belli. Ve ben ona iki hafta falan avans verdim. Yani son iki hafta sadece dikkat ettim diyebilirim. Öncesinde yedim, içtim falan. Son iki haftada işte alkolü kestim. Biraz spor yaptım, biraz bol su içtim, ekmeği kestim. Yetti herhalde diye düşünüyorum. İki haftada sadece. Göreceğiz şimdi. Hazır mısın?
Neye?
Tartılmaya.
Evet.
<laughs>
Hazırım.
Ne kadar hazırsın?
Çok hazırım. Ama kesin yenileceğim.
Belli olmaz hiç o iş ya. Kafa kafaya bile olabilir.
Yani şu, şu tipe bakınca yenilecekmişim gibi hissediyorum.
Ha.
Çünkü ben de senin kadar bir değişik değilim. <coughs> Ama sen spor yaptın. Biraz da o yüzden değişiklik oldu.
Ama sana iki hafta avans verdim ben.
Ee,
Ne? Yalansa yalan da şimdi. Bence hiç yalan değil yani.
yalan.
Ne yalan mı?
Yalan tabii.
Bence hiç de değil.
Yalan tabii. Spor yaptın o sırada.
A, spor yaptım da yemek düzenimi hiç bölmedim. İçtim de yemek de yedim yani.
Böyle beni hiç alakadar etmiyor.
Alkol de aldım. Göreceğiz bakalım şimdi.
Bitirdin.
Evet, buraya getirdim.
Aa!
Evet. Hazır mısın?
İyi ki makyaj yapmışım bugün. <laughs> Evet.
Hazır mısın? Hadi bakalım görelim. Üstünden gömleği çıkaracağım mı?
Evet tabii ki de.
Ha, tamam hadi çıkar.
Hazır mıyız millet?
Dan dan. Dan dan.
Hazır değilim.
Hadi.
Açayım.
Direkt çıkacaksın, direkt çık.
Evet. Ah, çok korkunç. Kalk kalk.
seksen altı nokta beş.
Çıkma.
seksen altı nokta altı.
Yeah. Yedim yedim saçmalama. Ver.
Hile yapmış arkadaşlar, hiçbir şey yememiş bugün.
Hayır ya, yalan bu arada. Kahve içtim, muz yedim. Sonra yulaflı bir tane böyle sütlü mütlü bir şey yaptım.
Ben kahvaltı ettim, poğaça yedim vallahi, direkt dayanamadım.
Bana ne? Beni hiç alakadar etmiyor, yemeseydin.
Yürü. Bakalım.
Dur şöyle ağırlıklarımı çıkartayım bari. Her yerim ağırlık dolu benim. Pantolonu da çıkartayım mı?
Tamam mı? Falan. Hazır mıyız millet?
yüz on bir nokta dört. Yani şu an. Ya da kafa kafaya bile olabilir, bilmiyorum, emin değilim.
Hesaplayalım mı? Telefonum nerede?
Hesaplayalım hadi bakalım.
Hazır.
Benim tam üç nokta dokuz kilo ya. Tam üç nokta dokuz kilo. Hesaplamama gerek yok yani. Senin doksan bir buçuktan seksen altı nokta altıya senin de üç nokta dokuz kilo.
Hayır. Değildi, başka bir şeydi.
seksen altı nokta altı.
Bir daha çıkacağım. Şunu tut. iki yüz gram değil.
Daha fazla çıkabilir bak. yedi oldu.
Ya hayır ya.
<laughs> Giderek arttı. Kendi kaşındın.
<laughs> Hayır, bekle hesaplayacağım.
Kendi kaşındın. Tamam. doksan bir nokta beşten
doksan bir nokta beş.
senin beş kilo oluyor galiba ya.
Dur.
Benim
doksan bir nokta beş eksi seksen altı nokta altı çıktı bana ne?
seksen altı nokta yedi. yedi demin çıktı, bana ne?
Bana ne, ilk başta altı çıktı. dört nokta dokuz.
dört nokta sekiz.
dokuz.
dört ya geçtin gene her türlü sen beni. Benimki ne hesapla?
Senin yüz on beş nokta üç eksi yüz on bir nokta üç.
yüz on beş nokta üçten nokta üç.
dört kilo.
Tam dört kilo.
Yeah. <laughs> İşte öyle değil, böyle alınır <laughs> falan. Asla zayıflamadım ama bilir misin? <laughs> Asla bir değişiklik yok arkadaşlar.
üç gündür yemek yemiyor bu arada.
Hayır, hiç de bile gayet yiyorum.
Bir gün sadece süt içti.
Saçma ama hayır, o gün de bo- o gün de bozdum ki.
Tebrik ederim.
Teşekkürler. Ama ben ne isteyeceğimi hiç düşünmemiştim ya.
Bu ayda devam edeceğiz mi?
Nasılsa kazanamam diye ne isteyeceğimi düşünmemiştim.
Ha?
Evet, edelim.
Tamam.
Devam. O zaman yeni bir challenge inşallah.
Sonra yok olmayalım kilo vere vere. Hayır, her ay her ay her ay kilo vere vere yok olmayalım sonra.
Bir şey olmaz, olalım.
Ben de ciddi fark etti yalnız.
Evet. Ver bak, seni çekeyim karşına.
Şöyle.
Dur, netlemedi. Hı. Oldukça bir incelme var gerçekten. Tişört, şu ortadan çeksene, arkadan tişörtünü.
Çektim ha.
Evet bak bayağı var. Yan dön bir de. Hihi. Göbek var hala biraz.